Veriyor.
Tekrar birlikteyiz ve e, Ceracarnasos Seramik e, Sergisi Organizasyon Komitesi üyesi ve aynı zamanda katılımcı Nezir Icgoren bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi e, siz iki bin yılların başına, iki bin bir yılından beri sergiler devam ediyor bildiğimiz kadarıyla Bodrum'da ve e, esas amaç neydi acaba?
Doğru, doğru, doğru.
Hep bunu merak ettik. Aslında siz bu amacı söylediğiniz zaman belki izleyicilerimiz için de bir girizgah olması babından aktarırsanız sevinirim.
Tabii, tabii, tabii. Ee, e, iki bin birde başladı bu e, bizim faaliyetlerimiz. E, aramızdan dört seramikçi arkadaşımız, Alp, İnci, Tekin ve Sibel. E, klasik bir e, galeri sergisiyle başladılar Bodrum'da. Deniz çıkışlı, su altı yaşamı çıkışlı eserlerdi bunlar. E, çok e, pozitif eleştiriler aldık. Ve serginin sonunda dedik ki biz bunları götürelim, e, esinlendiğimiz yerde sergileyelim. Yani su altında.
Yani denizin içinde. <laughs>
E, Kaş'a götürdük serginin hemen akabinde iki bin birde. E, Kaş'ta su altında sergiledik. E, su altında e, dalış noktaları vardır. E, oranın özel işte faunası, e, canlı yaşamının özellikle ilginç olduğu yerlerden biri.
Hı hı.
Bunlardan biri Kaş'ta Güvercinada'ydı. E, oraya e, eserleri yerleştirdik. E, tabii insanlar e, biliyorsunuz binlerce kilometre yol kat ediyor. E, binlerce dolar para veriyor. İşte su altında e, yaşamı, e, batıkları, batırılmış ya da batmış gemileri görmek için. Tabii onlar için çok büyük bir sürprizdi. Su altında dalarak sergi gezmek. E, bu sefer daha büyük bir eleştiri, olumlu eleştiriyle karşılaştık. Dediler ki ya bunu bir daha yapar mısınız? Bir sene daha yapar mısınız? Biz dedik ki tabii yaparız, yani ne olacak? Tekrar çalışırız, üretiriz. Yeni eserlerle gene Kaş'ta sergileriz dedi. Ne olacak? Elimize mi yapıştı dedik. Yapıştı <laughs> elimize.
Peki bu, ara, bu yapıştı, iyi de sağlık olmuş da e, o eserleriniz su altında kaldı mı? Çıkarttınız mı sonra?
Tabii. E, belirli bir süre, sergi süresince on beş gün boyunca su altında sergiledik.
Hı hı.
Ertesi yıl tekrar yaptık. E, sadece e, scuba dalanlar değil, e, yüzerek, e, maske şnorkelle de e, sergi izlenebiliyordu.
İzlenebiliyor.
Çünkü beş ile dokuz metre arasında sergimiz.
Evet.
Zaten su muhteşem berrak.
Evet.
E, daha da e, enteresan ve e, olumlu eleştiriler aldık. Bunun üzerine sergiyi Bodrum'a taşıdık.
Hı hı.
Bodrum'da e, şöyle bir e, tepkiyle karşılaştık. Dediler ki ya biz bunu illa dalacağız mı yani? Hani su altında mı görmemiz lazım bu eserleri? Hayır. E, orada Bodrum e, Kalesi, e, Sualtı Arkeoloji Müzesi, Sayın Oğuz Alpözen bize çok yardımcı oldu, destek verdi. Onun himayelerinde e, kalede bir önceki yıl su altında sergilediğimiz eserleri kalede bir e, kara sergisiyle o yılın eserlerini de su altında sergiledik.
Son geçen yıl iki bin dörtte e, bu sefer dendi ki bunlar harika, hep siz mi e, eserlerinizi koyacaksınız? Biz, hayır, tabii bu zaten herkese açık bir sergi olması gerekiyor. E, toplumsal bir sanat hareketi diye bakıyoruz biz. E, ve sergiyi diğer e, sanatçılara da açtık. Geçen yıl kırk üç sanatçı yine Denizi Pişirdik adı altında bir araya geldiler. Bir workshop yaptık. Vitra ve Beko Elektronik sponsorumuzdu. on beş gün süresince.
Pe- Peki efendim, şimdi e, benim de merak ettiğim bu aslında çok güzel ve ortak bir e, kullanım alanı denizler baktığımız vakit.
Hı hı.
Ve içinde yatan, üstünde olan tabii mutlaka e, ortak bir tarih. E, bu anlamda bunu internasyonel da uluslararası bir e, platformda taşımayı düşünüyor musunuz bundan sonraki adımlarda?
Ee, geçen sene ilk adımını attık. Üç tane yabancı sanatçımız vardı. Ee, bir workshop yaptık. Ee, workshop'ta sergilenen eserleri de diğer eserlerle birlikte sergiledik.
Hı hı.
Ee, tabii bu kadar büyük katılım olunca e, bunun bir manifestosunu yazmak gerekti. Bunu bir anlamlandırmak gerekti.
Çok doğru. Hı hı.
İşte onun için bu Serakarnasos ortaya çıktı. Yani denizi pişirdikten...
Peki şimdi bu manifesto manifestoyu biraz daha açar mısınız?
Tabii.
Çünkü biz pek alışık değiliz manifestolara. <laughs> Manifesto deyince insanın aklına başka şeyler geliyor.
Değil mi? Doğru. Ee, şimdi bir e, bir gerekçesi olması lazım. Bir nedeni, niçini, nasılı, neye hizmet ettiğinin açıklanması gerekiyordu. E, ve bunları biz yazdık. Web sayfamızda yayınladık. Sanatçılarımıza duyurduk. E, bizim için e, sanat e, özel galerilerde toplumun belli kesimlerine hitap eden objeler değildir. E, toplumun ortak yaşam alanlarında sergilemek amacımız. Ve herkese açmak, bütün e, izleyenlere ayağına götürmek.
Hı hı.
Bunun için de Serakarnasos'ta e, bütün top, ortak kullanım alanlarını e, sergilemeyi, yayılmayı hedefliyoruz. E, Bodrum Belediyesi ile görüştük. Onlar çok destekliyorlar. E, Ortakent, Bitez, Turgut Reis Belediyesi, belediyeleriyle görüştük.
Niye özellikle Bodrum, e, buradaki sanatçılar orada yaşadığı için mi? Sizlerin orada yaşadığınız için mi?
E,
Hayat yaşamadığınız için mi? Ama sevdiğiniz için mi? Veyahut da bu imkanı sunan Bodrum olduğu için mi?
hem öyle hem de Bodrum'un bizde ayrı bir yeri var. E, Bodrum bizim için çok önemli bir mekan. Sergimizin de ilk başladığı mekan. Kaldı ki e, tekrar gene e, konumuz su altı e, ve deniz yaşamı. Bu sene Serakarnasos'ta bir e, e, ufak bir değişiklik daha yaptık. Her sene bir tema çerçevesinde sanatçılar eser üretecekler. Ve o tema çerçevesinde felsefi açılımlarıyla birlikte eserleri e, izleyicilere e, sunacağız.
Bu yıl nedir?
Aganta Burina Burinata, biliyorsunuz bu e, Cevat Şakir'in meşhur romanından e, bir e, denizcilik terimi Aganta Burina Burinata.
Yaşayın. Evet. Hı hı.
E, demir al gidelim anlamına geliyor. Unutulmuş, artık çok fazla kullanılmıyor. Aganta sadece denizciler arasında kullanılır.
Hı hı.
Biz buradan gitmek fiilini aldık. Onun üzerine Behçet Çelik arkadaşımız e, güzel bir e, kompozisyon yazdı. Gene web sayfamızda e, bak görebilirler.
Ve sanatçılar bu e, yazı üzerine e, eserler üretecekler. E, bugüne kadar e, yüzü geçti katılım, sanatçı katılımı.
Peki efendim, şimdi bu yüz sanatçı mutlaka bir de bunun koordinasyonu da var anladığım kadarıyla. Bu e, çeşitli bölgelerdeki denizi pişirmeye sevdalı seramikçiler mi bir araya geliyor? Siz ne şekilde e, sizi duyup mu size katılıyorlar? Siz mi birilerini buluyorsunuz, davet ediyorsunuz? Ne şekilde bir araya geliyorsunuz?
E, şey yaptık, bütün üniversitelere e, haberdar ettik.
Hı hı.
E, sivil toplum örgütlerini, e, derneklere haberdar ettik. E, web sayfamız var. E, bu sene zaten N T V de e, sponsor oldu, medya sponsoru bu organizasyonumuzun. Elimizden geldiği kadar e, duyurmaya çalışıyoruz. Çünkü burada katılım çok önemli. E, bir tema çerçevesinde e, sanatçılar e, memnuniyetlerini ya da tepkilerini bildirecekler.
Aslında şimdi buraya hakikaten güzel bir açılış lazım. Ve denizin dibindeki sergi açılışı <laughs> normal bir sergi açılışının farkı dışında olacak.
Evet. Doğru.
Belki e, Sayın Bakanımız Kürşat Tüzmen gelebilir <laughs> böyle bir şey. <laughs> Meraklı çünkü denize.
Keşke, keşke. Geçen sene biliyorsunuz e, kaymakamımız, Bodrum kaymakamımız Osman Ekşi, Sayın Osman Ekşi e, bizzat daldı.
Evet.
Kurdeleyi kesti. Açılışını yazdı, yaptı. E, şeyimize, e, defterimize e, su altındaki e, izlenimlerini aktardı. Çok keyifli bir açıl, açılıştı. Aynı zamanda bir de karada bir şeyini yaptık geçen sene Denizi Pişirdiğin. E, bir kokteylini yaptık gene kalede. E, bu yılda e, Ceracarnasos'tan başka geçen seneki Denizi Pişirdik bir davet aldı Almanya'ya. E, Berlin'de on altı Nisan'da geçen seneki Denizi Pişirdiği e, Berlin'e götürüyoruz. E, orada e, sergileyeceğiz.
Çok önemli. Peki efendim, şimdi büyük şehirlere veyahut da farklı yerlere veyahut da hiç denizi görmemiş şehirlere bunları götürmeyi düşünüyor musunuz? Özellikle böyle bir amaç olabilir mi? Yani kişilerin kalkın gidelim mi, yani kalkın denize gidelim, denizi görelim ve hakikaten denize o önem verdiğimizi söylüyoruz ama işte çok e, azınlıkta kalmaya başladık neredeyse.
Hı hı. Hı, doğru, doğru.
E, bunu da acaba karada yaşayan ve denizi hiç görmemiş kişilere gelip hayal dünyasını geliştirmek anlamıyla böyle bir proje yapıyor musunuz? Tabii bunlar önemli sponsorlar istiyor.
Çok doğru.
E, bununla ilgili sizin düşünceleriniz, kaygılarınız veyahut da gerçekleştirmek istedikleriniz nedir, bunu öğrenmek isterim.
Doğru. Doğru. E, bugüne kadar e, tabii demin de dediğiniz gibi bu birazcık e, finans meselesi. E, çok büyük bir sponsorumuz yok. E, Almanya'daki sergi için Çobantur sponsor oldu. Onlar taşıyorlar. Önümüzdeki yıl için e, Yerbasan evleri var. Orada bir atölye yapacağız bu arada. Muhtemelen atölye çalışması yapacağız. Yerbasan evleri sponsor oldu. Onlar destek veriyorlar. Bir de sivil toplum örgütleri var. E, muhteşem olur tabii. E, E, böyle bir organizasyon ama onlar e, tabii e, ciddi finansman gerektiren konular. E, böyle bir teklif gelirse e, tabii düşünebiliriz. Neden olmasın?
Ben, gerçekten onları da e, farklı yerlerde görmek isteriz. Peki efendim, çok kolay gelsin sizlere. Şimdiden herhalde e, eserler bitti mi?
Çok teşekkür ederim.
E, hazırlık aşamasında mı? Ne aşamadasınız şu anda?
E, hangisi için? Berlin mi, yaz mı?
Hayır, yaz için.
Yaz için sanatçılar başvurdu. E, eserlerini şimdi hazırlıyorlar. Felsefi açılımlarını bize iletecekler. Haziran gibi eserleri teslim alacağız. E, tabii ki e, şeylerini, e, fotoğraflarını ve açılımlarını. E, Haziran sonunda eserler e, Bodrum'a ulaşmış olacak. bir Ağustos'ta da açılışımız var. otuz bir Ağustos'a kadar da sergi işte bütün Bodrum'un ortak mekanlarında, yani yel değirmenleri, kümbetler, şapeller, e, meydanlar, belki plajlar, e, orada göreceğiz.
Biraz da sürpriz galiba. Yani köşeye döndüğümüzde karşımıza çıkacak.
Biraz evet, Demarin bu arada e, e, destek oluyor bize. Demarin'de e, açacağız e, sergimizin küçük bir ayağını. E, Yalıkavak Marina var. Orada sergileyeceğiz. Bunlar şu anda kesinleşmiş mekanlar.
Kesinlikle. Peki efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Bu çabanız için bir kez daha teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz efendim.
Sağ olun. Çok mersi. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Evet, kısa bir ara vereceğiz. Ardından tekrar birlikteyiz.